Başkenti ve dolayısıyla Türkiye'nin tek ahilik müzesi de elbette Kırşehir'de. Yanımızda Kırşehir İl Kültür Müdür Yardımcısı Eyüp Temur var. Merhabalar.
Hoş geldiniz şehrimize. Burası az önce belirttiğiniz gibi Ahiliğin başkenti. 800 yıl önce Ahi Evran 32 esnafın başı olmuş. Onları eğitmiş ve donatmış ve onlara ticareti öğretmiş.
Hı.
Bu yönüyle de Türkiye'de tek ahilik müzesi burası. Kırşehir'de.
Yeni açıldı değil mi müze?
Evet, 23 Eylül 2023'te açıldı. 100 binin üzerinde bir ziyaretçisi oldu. Çünkü burası çok farklı bir ortamda. İçeriye biraz sonra girdiğimizde göreceğiz. İçeride Ahilik Meclisi var, Ahiyan Rum Teşkilatı var, Bacıyan Rum Teşkilatı var, Gaziyan Rum Teşkilatı var, Abdalan Rum Teşkilatı var, Şef kuşatma törenlerinin olduğu yerler var.
Yani dönem canlandırılmış.
Dönem dijital ortamda canlandırıldı ve çok değişik bir formatta yapıldı.
Hı hı.
Çok fazla da ziyaretçimiz var. Yani burada ahiliğin bütün felsefesini, fütüvetnameleri, ahilik felsefesini burada dijital ortamda göreceğiz. Esnafların olduğu yerler var. Kırşehir'in halılarının olduğu yerler var. Kırşehir'in evlerinin olduğu yerler var. Yani dolu dolu bir ahilik felsefesini burada sizinle beraber göreceğiz.
Evet, kapının ardında ne var? Bacıyan Rum dediniz. Anadolu'daki ilk kadın örgütlenmesi teşkilatıdır. Ve Ahi Evran'ın eşi Fatma Hatun tarafından kurulmuştur.
Fatma Bacı tarafından.
Ahi Evran da bu örgütü yürekten desteklemiştir. Ve zaten ahiliği anlatmamıza gerek yok. Hala günümüzde bile karşılık bulan, çok kıymetli felsefesi olan, aslında sosyal hayatı, ekonomiyi, ticari ahlakı ve iş disiplinini düzenleyen bir anlayıştır, bir felsefedir.
Evet. Evet.
Şimdi bu kapının ardında neler var? Hep birlikte görelim.